Ne yapıyorsunuz? Size benim sürprizim var. Bakın bugün ne yapıyoruz? Bugün ahşap boyama yapacağız.
Ben ne yapacağım?
Ve kız kulesini yapacağız. Arkadaşlara şöyle bir kutuyu gösterelim.
Ben ne yapacağım?
Evet. Merhaba deyin arkadaşlarınıza bir ilk önce.
Merhaba arkadaşlar.
Çok heyecanlandılar arkadaşlar.
İsteyen bak.
Size merhaba demeyi unuttular. Şimdi paketimizi açalım.
İki tane mi var fırça?
Bak anneciğim, aç kutuyu. Kutuyu aç, biz de görelim.
Ben, ben ilk önce hangisini?
Evet, burada şekiller de varmış. Başka şekilleri de var. Ee, kuş evi, çiftlik seti, ağaç ev, araba var.
Aba da var. Aba var bir de.
Normal doğa evi varmış. Su değirmeni varmış.
Bir de böyle var.
Yeni değirmen, Galata Kulesi, bir de cami varmış.
Anne
Bizimki de arkadaşlar Kız Kulesi.
İçinden bir sürü mü çıkıyor?
Bakalım, açalım nasıl çıkıyor, ben de merak ediyorum.
İsteme. Bak.
Şuradan kağıdını açmakta size biraz yardım edeyim. Sonra siz açın anneciğim. Kağıdını bir şöyle açalım.
Tamam, bana ver.
Kaldır anneciğim, kağıdını aç.
Mama, mama kitap çok seviyorum.
Ama maketimizi ilk önce boyayacağız.
Mama kitap, ben mama kitap çok seviyorum mama.
Yani kendi maketimizi kendimiz yapacağız kızlar. Bir de şöyle gösterelim. Üç renk varmış arkadaşlar.
Mama kitap seviyorum.
Sarı, mavi, kırmızı.
Ben burayı takıyorum.
Sen masaya yatmayı çok mu seviyorsun?
Ben koltuğu yere vurdum. Şuraya ayağımı koydum.
Defne, ilk önce bir de bakalım mı içinden neler çıkıyormuş anneciğim.
Sonra da bir de ayağımı buraya koydum.
Evet. Ee, arkadaşlar üç rengimiz, bir fırçamız, bir de maketimiz var.
Bakayım.
Ee, kızlar boyayacaklar. Sonra birleştireceğiz mi bilmiyorum arkadaşlar.
Ben de bu.
Bakalım.
Bu da boyamayacağım. Aa,
Defne, dök anneciğim bir masaya.
bir tane mi fırça çıkacak?
Boyamız ve maketimiz.
Ben, ben de boyayacağım.
Evet, bir fırçamız da benden. <laughs> Yanıma yedek aldıydım.
Ben bunun rengini çok seviyordum.
Bakalım. Aa, pembe.
Bu benim, bu benim.
Evet.
O adının bu benim.
Hayır, boyayı şimdi açma anneciğim. Ver bakalım bana bir.
O fırça adı.
Boyaları açmayın anneciğim şimdi. Ben sizi e, şöyle yönlendireceğim arkadaşlar. Bir e, maketimizi tek tek açalım.
İlk önce kap
Defne Su, mavileri Ada boyasın, kırmızıları sen boya, tamam mı?
sarıları.
Sarıları da ikiniz birlikte boyayacaksınız. Çünkü hem fırçaların da e, renkleri birbirine karışmasın.
İlk önce kapağını, ilk önce kapaklarını değdireceğiz sonra. Aslında elim boya olur.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim.
Ben de bunu bakayım.
Şimdi maketimizi yapmadan önce ben sadece size kırmızı ve sarıya boyayacağınız yerleri vereceğim.
Anne niye çatısı yok?
Çatısı da var.
Ya şunu yok bunu niye yani?
Hangisi anneciğim? Bak burada açıyoruz ya biz hepsini tek tek. Arkadaşlar ben buradan çıkartıyorum kızlara. Kızlara şimdi boyayacaklarını vereceğim tek tek ellerine. Kızlar da boyayacaklar.
Bizim için bu sefer farklı bir etkinlik olacak değil mi kızlar?
Bana ver.
Boyalarınızı dik koyun.
Ben ilk önce
Bekle anneciğim. Sen kırmızıyı alacaksın. Defne bekle kızım. İlk önce bir açalım.
Madam.
Defne Su bak. Bunlar kırmızı anneciğim. Şu kırmızı olanları sen al.
Ama bak şuraları kırmızı.
Bak. Bunlar kırmızı. Onları al. Kırmızı olanları hep vereceğim ben sana anneciğim.
Turuncu. Yok.
Turuncu yok, sarı var anneciğim.
Şurası. Onu sarıyla karıştıracağız. Kırmızı.
Hı hı.
Aa, niye burası turuncu? He, kırmızıyla sarıyı karıştırmışlar.
Evet, kırmızıyla sarıyı karıştırınca turuncu mu çıkar Defne Su?
Herhalde.
Herhalde. <laughs> Defne Su, bunlar mavi adanın.
Evet.
Çatıları komple sana vereceğim anneciğim.
Anne bir şey sorayım mı? Adı şu çizgiyi boyamazsa, şu çizgiyi boyamazsa ben boyayayım oraya.
Tamam anneciğim, sen de kardeşine yardım edersin.
Ama ben de mavi boyayabilir miyim? Ama şu çizgi, bak şu çizgiyi ben yapacağım.
Boyayabilirsin. Tamam anneciğim.
Adı da ortaları.
Büyük boyama çıkmadı şu.
İlk önce ben şunu alayım önümüze.
Hı hı. O boyaları bölmemi ister misin?
Nasıl? Evet.
Bunları kapatalım. Bunları bölelim arkadaşlar ki kızlar e, rahat boyayabilsin.
Anne şu tokamı çıkarabilir miyim?
Çıkartabilirsin rahat etmek istiyorsan.
Pardon.
Anne.
Mavi, maviyi sen al Ada.
Ama şurasını ben şu çizgiyi yapabilir miyim?
Hı. Ben şuradan istiyorum.
Yapabilirsin anneciğim. Kırmızı da senin.
Ama adı mavi yapabilir miyim?
Şimdi ben bir renkleri belirleyeyim arkadaşlar. Ona göre, ondan sonra sizlere dönelim.
Boyayayım mı?
Arkadaşlar Defne boyamaya başladı.
Boyamıyorum. Ben açıyorum.
Açayım mı, yardım edeyim mi anneciğim?
Ay açamadım. Hemen. Bana ver.
Defne nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Çok güzel, beğendin mi bu etkinliğimizi?
Ben şu içine.
Arkadaşlarına öneriyor musun?
Evet. Arkadaşlar kesinlikle olmanız gerek.
Arkadaşlar da alsınlar mı? Beğendin mi?
Evet. Ben de.
Kutumuzu da koyalım şöyle. Size de bir ipucu olsun kızlar.
Anne.
Efendim anneciğim.
İlk önce kapağını bitiriyorum.
Akını yapayım mı?
Tamam. Biraz daha bak altlarına yapabilirsin Defne Su.
Bunu yapayım mı? Bunu yapayım mı?
Yapma anneciğim. İlk önce üstlerini bir bitir.
Zaten bu yok.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim.
Altlarını da biraz daha yapabilirsin anneciğim. Üst değil de altlarını yapabilirsin. Üstünün boyası yeterli bence.
Tamam bunu.
Sonra bunlar kuruyacak ve birleştireceğiz arkadaşlar. Şu e, boyadığını alalım mı önünden?
Evet.
Hemen alıyoruz.
Ben markını bekleyeceğim, sonra yiyeceğim.
O orada dursun.
Yarın sonra kuracağım.
Arkadaşlar nasıl yaparız diye de kağıtlar koymuşlar böyle.
Gelişiyle.
Biz buradan bakıyoruz. Ama ilk önce biz boyamamızı yapalım birleştirmeden önce dedik. Boyamız kuruyunca da tek tek birleştirelim.
Evet.
Boyadan al anneciğim.
Ben buraya bakıyorum.
Defne Su, bu boya ne biliyor musun?
Ne?
Parmak boyası.
Evet, sulu boya.
Sulu boya değil anneciğim, parmak boyası.
Hayır, parmak boya sulu boya girer.
Bak. Gördün mü? Yumuşak yumuşak.
Evet. Yumuşak yumuşak mı?
Evet.
Hayır.
Bakıyorum. Diyorsun.
Şöyle biraz daha çekelim. Adanın yaptığın, nasıl yaptığını da görelim arkadaşlar.
Ben, ben bakıyorum buraya. Ben bakattım.
Şöyle görelim.
Çünkü burada bakıyorum. Yine de elimi de yemeyin.
Değilsin anneciğim.
Elimi ben bana diyeceğim. Kalacağım.
Evet.
Ay çok değil.
<laughs>
<laughs>
Nasıl gidiyor Defne Su? Çok mu güzel? Biraz daha boyayı fazla alabilirsin. Fırçanın ucunu. Evet, iyice batır.
Ben yanını yapıyorum. Çünkü bakıyorum. Ben bakmayı çok seviyorum.
Ben de şuradan biraz kopya çekeyim. Hangi e, nereler başka boyanacakmış diye. Sanırım bunlar maviye boyanıyor.
Anne, ada yorulursa ben maviye devam ederim.
Bunlar mavi. Evet anneciğim.
Değil mi?
Sen de kardeşine yardım edersin.
Ben bitirdim. Bitirdim.
Bitirdin mi Adoş?
Şimdi arka yapıyorum. Ben arka yapıyorum.
Arkaya yapıyormuş.
He?
Arkaya.
Arkaya yapmayacaksın anneciğim. Önü yapacaksın.
Şaka yap. Şaka yaptım.
Bak kenarlarında daha var anneciğim boyanacak yer. Kenarlarını falan her yerini bitir kızım.
Ben yaptım.
Bunu soruyorum.
Aferin anneciğim sana.
Bunu soruyorum.
Defne, ben bunları sana kırmızı mı yapacaksın diye verdim. Hayır. Bunlar kırmızı değil. Bakalım. Bunlar mavi.
O büyükleri de ben yapayım mı?
Yaparsın anneciğim, bir kardeşim bir sen yardım edersin.
Kardeşim
Şunları da alalım.
Bak.
Evet, hadi boyamam bitti mi anneciğim?
hayır.
Benim bir şaka daha var.
Var mı daha?
Şuraya. Evet.
Şimdi ben de bakıyorum kızlar ne nereye nasıl boyanacakmış diye. Ee,
Anne burnuma kadar derler.
<laughs> bir şey olmaz anneciğim. Dikkat edin.
Bakın. <laughs> Ay ateşinde kalkıyor.
Artık kenarları da yapabilirim. Artık öğrendim.
Kalk başı burada güzel.
Taşımadan bile yapabilirim.
Evet.
Anne, ne zaman okul açılacak?
Anneciğim. Okul ne zaman açılacak? Okullar açık anneciğim. Sadece hafta sonu tatilindeyiz.
Tatil gidelim.
Tatile mi gidelim? Ama havalar soğudu artık.
Hayır.
Bakayım mı?
Ada arkadaşım var ya.
De. Ada ne yaptın anneciğim? Ablan ikinci hatta üçüncüyü bitiriyor. Ablam bayağı hızlı. Bunları bu tarafa alalım anneciğim, bitenleri. Oo, Defne bayağı güzel olmuş. Biz kız kulesi yapıyoruz.
Ay, altı yapıyor.
Kız.
Kız kulesi.
Ben yanına yapıyor. Ben bunu beğenmedim. Ben de bunu yaptım.
Neyden?
Şunu.
Tamam.
Bunu ben boyayacağım.
O zaman o küçükleri ablan sana yardım etsin. Küçükler biraz zorladı sanırım Ada seni.
Hayır. Hayır.
Ada kayboldu. Ada nereye gittin? Arkadaşlar Defne Ada'ya gitti. Ada kafanı vurdu. <laughs>
Ben şöyle birazcık belirtmek istedim.
Tamam.
Hayır belli o. Tamam. İkinci yere geçtik.
Bunu da alalım mı Defne buraya?
Evet.
Bunu da aldık.
Başka kırmızı var mı?
Birinci boyayı
Başka kırmızı yok sanırım. Sen sarıya mı geçmek ister? Ada yine kayboldu. Geldi. <laughs>
Evet, tamam bitti.
gitmedi.
O da mı bitti anneciğim?
Bütün şunu gittim.
Sarılara geçmek ister misin Defne Su?
Şunu gitmedi.
Sarı boyayalım mı?
Boya bitmedi.
Tamam, boyamız var. Daha devam ederiz. Başka bir şey kullanırız.
Ha bu.
Arkadaşlara farklı şeyler yapabiliriz.
Ha farklı iki olacak.
Şimdi Defne Su, sen bana fırçanı veriyorsun anneciğim. Ben fırçanı temizliyorum. Kırmızıyla sarı birbirine karışmasın. Kırmızıyı hemen önünden alıyorum ve sen de sarıları al kızım.
Geçtim.
Defne karar değiştirdi arkadaşlar. Defne şimdi de mavi yapacak. Buyur, fırçamızın ucunu temizledim kızım.
Ama hemen bitirme.
Bitmez anneciğim boya. Defne ön yüzlerini çevir. Bu hangisini boyayacaksan ilk önce onu al.
Ben yanlış yapıyorum.
Anne.
Ben güzel yapıyorum.
Bu böyle değil.
Tamam, düzelir şimdi. Yıkadım ya anneciğim fırçanın ucunu.
Anne düzelmiyor.
Yeni fırça ister misin?
Hayır, ben bunu çok seviyorum.
Ver bana bir bakayım, ben bir düzeltmeye çalışayım mı?
Hı.
Ver bana anneciğim.
Hı.
Ben şöyle yapıyorum.
Evet. Düzeldi mi kızım? Yeni yıkadım ya, ondan öyle olmuştur.
Evet.
Düzeldi sanki değil mi? Daha iyi.
Herhalde.
Evet. Biraz boyanı yedirebilirsin. Sanki fazla sürüyorsun. Oo, masayı falan hep boyadılar arkadaşlar.
Ben silerim sonra.
<laughs> Defne yardım edecek bana.
Ben yapıyorum.
Aa.
Nasıl gidiyor Defne Su?
Ben çok
Bak bu
Aa,
düşüyor.
ucunu görüyorum ben.
hala. Hala oldu.
Düzelir anneciğim o boyarken. Çok batırıyorsun. Bence biraz az batır. Kolun değecek.
İlk elimdeydim.
Tamam, elim bir şey olmaz. Ada bence o da bitmiş anneciğim. Dördüncüye geç sen de.
Ay.
Anne niye koyu mavi vermişler? Orada açık mavi gözüküyor.
Evet, kutuda açık mavi gösteriyor arkadaşlar ama boya koyu mavi.
Ben bak bak istiyorum. Ben çünkü bu hep bakacağım.
Ya.
Büyükleri boyamak daha güzel değil mi?
Evet.
Oo, çok fazla sürdün sanki.
Şöyle üstünden düzelteceğim.
Evet, o ucu olmamıştı Defne Su.
Şimdi güzel.
Düzelir anneciğim. Fırça ıslandı ya, temizledik ucunu.
Ha, peçeteyle ıslak mendil temizlemeseydin.
Evet anneciğim.
Kuyum pembe var mı? Koyun.
Koyu pembe mi?
Yok pembe.
Şurada var.
Pembe yok. Kırmızı. Maalesef.
Defne bitti mi kızım?
Bitti.
Bu var bir de.
O da bitti.
Bir de bu var.
Evet.
İnci bitmedi.
Şimdi yenisine geç istersen anneciğim. Bunu alalım.
İnci mama. Çünkü ben yapmadım. Çünkü ben bunu yok.
Ben şöyle kırmızı.
Bakın.
Yok. Hadi. Çok yorgun.
Çok mu yoruldun Ada?
Evet. Ben alıştım.
Şimdilik böyle ister.
Ben alıştım.
Alıştı mı elin?
Evet. Ben alışmak lazım.
Biraz alışmak lazım değil mi?
Çünkü
Bu kadar da sorun.
su olmak daha cool. Çünkü ben bir yere sordum. Daha giydim.
Anne biliyor musun? Bir dahakine de şöyle slime videosu çıkarız.
Evet, slime videosu mu çekelim?
Hem sen sen yapıyorsun.
Arkadaşlara soralım. Hangi videoyu çekmemizi isterlerse o videoyu çekelim.
Kuzenim isterse. Tamam anne.
Makyaj yapıyor istedim yapamam.
Evet.
Bunları.
En çok kimi seviyorum söyleyeyim mi kuzenime?
Kızlar slime istedi arkadaşlar. Sizlerin de görüşlerini alalım.
Ben köpük yapamıyorum.
Hangi videoyu çekmemizi isterseniz bir sonraki videomuzda o olsun.
Evet.
Bunu,
Bitti. Ada al anneciğim.
bunu yapamam.
Yaparsın.
Çok bu mu bu? Yazık.
Da yapamaz.
He? Hepsini maviye boyayacaksın.
Dönmüş. Bacım.
Defne'nin o da bitmek üzere.
Ay bu da.
Defne kenarları var anneciğim bak. Kenarlarını da boya.
Onu yapamıyorum.
Neden? Yaparsın anneciğim.
Bu kocaman.
Yavaş yavaş yaparsın.
Ya hadi bırak bırak.
Kocaman mı?
Ne? Bakar mısın?
Ben yaparım da.
Defne şu kenarları da sür anneciğim.
Yerim.
Ben tutayım sana.
Hmm, bak yapıyorum.
Oraya değil bak, alt taraflarda kalmış.
Hı, tamam yeter.
<laughs>
Birazcık daha yedireyim.
Alt taraflarda anneciğim. Bak şu köşe var. Burada anneciğim bak burada sarı olanlar var. Onları boyayacağız.
Anne.
Defne şu boyayı böyle alalım. Adaya yardım edeceğim arkadaşlar biraz.
Karbaya bunu yapabilirim.
Anne ben yapsam olur mu?
Sen de sarılara devam et anneciğim. Mavi zaten bir tane kaldı.
Ben bunu yapabilirim.
Evet.
Anne. Ben madem burada. Sonra yapacağım.
Evet.
Çakısını yapamam.
Çatısını yapamaz mısın?
Bu, bu benim elimi durdu.
Çatısını ben yapayım mı?
Yaptın anneciğim sen çatısını.
Ben şey diyorum şurada var ya.
Bir tane daha var, onu mu diyorsun?
Evet.
Ah.
Şimdi değil, onu fırçamızı temizleyeceğiz ondan sonra.
Ay, ben elimi tut.
Renklerimiz birbirine karışmasın kızlar.
Yoksa çirkin olur.
Evet anneciğim, güzel durmaz.
Ah! <laughs> Gel.
Ada, sen arkadaşlara bir şeyler söylemek istiyor musun?
Anın kanını unutmayın. Çınım.
Hayır. Arkadaşlar senden neler istiyormuş soralım mı?
Ay, şunu söyleyeceğim bir de.
Canların mı diyeceksin? Defne nasıl gidiyor anneciğim?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Bence o da bitmiş. Artık fırçamızı
Ben
Altları yaptım.
temizleyelim.
Şu üst kalmış.
Tamam, oraları da yap.
ben bir şey
Artık bu iki fırçamızı da temizleyelim, sarıya geçelim, tamam mı?
Ben temizleyeyim anne.
Temizlemek istersen anneciğim olur. Şimdi de sarılara geçtik arkadaşlar. Sarıları yapacağız. Defne sarı. Fırçanı da al anneciğim. Ada, sarı boyamak istiyor musun? Maviyle bitti anneciğim artık. Bak bu sarıya boyanacak. Bunu boyayabilirsin. Olur mu?
Adı kapağına batır.
Al hadi anneciğim.
Adı kapağına batır. Aferin.
Şunları alayım ben sizin önünüzde.
Ama ada çok kalıyor niye?
Tamam anneciğim. Kardeşin küçük. Sen öğreteceksin ona.
Bacım.
Ada. Bence ben hangisini beğendim? Kırmızı.
Kırmızıyı mı beğendin en çok? Kırmızı bir tane kalmış, onu yine yapacaksın.
Evet, kırmızıyı ben yapacağım.
Kızlar nasıl gidiyor?
Ay bakalım.
Güzel.
Defne, sarı çok belli olmuyor anneciğim.
Hayır, şuraya böyle.
Biraz kuruyunca bir kat daha sürebiliriz üstüne.
Evet.
Sen fırçanla düzelt istersen.
Böyle.
Evet anneciğim, düzelt. Kuruyunca bir kat daha sürelim üstüne.
Sonra belli olur.
Tamam, bence yeter artık. Başkasına geçebilirsin. Bunu al ya da şunu al.
Bunu kenara alalım.
Olmadım.
Biraz kurusun. Bir daha üstünden geçelim.
Ne yapamıyor.
O kadar neyi belli olmuyor ki bu. Kırmızı.
Sarı biraz açık renk ya anneciğim.
Yapamadım.
Yapamadın mı? Bakayım gel kızım.
Keşke koyu.
Yanına kaldı.
Aa, bu altın sarısı.
Bunu,
Altın sarısı mı?
Altın sarısı olduğu için aşk boya.
bunu yapalım.
Ver Ada, fırçanı da ver anneciğim.
Bir de buna yapacağım.
Defne bize biraz boyayı uzatabilir misin kızım?
Buna ne?
Buna bak. Bunu ne yapacaksın?
Teşekkürler.
Bunu ne yapmam mı?
Tamam.
Ben,
Hayır, o büyüğü ben yapacağım.
ben mi?
Evet.
Büyüğün rengini göstermiyorlar anneciğim. Büyüğü hangi renk yapalım?
Kırmızı.
Kırmızı mı istedin?
Hadi.
Ben, ben yapacağım.
Tamam, dursun.
Ben yapacağım.
Kırmızıyı daha sonra yapacağız.
Bunu ben yapacağım.
Tamam.
Ben yapacağım.
Ben.
Ben de.
Ada da çatı kırmızıyı yapar.
Ben ben.
Anne, ben yaptım. Bir de buna.
Tamam anneciğim.
Ada ikimiz boyayalım kırmızıyla. Ada onu kırmızı boyayacağız, tamam mı?
Ada. Anneciğim şunu alalım kenara. Kurusunu.
Ada onu ikimiz kırmızı boyayacağız.
Çok, çok. Anne, ama şunu ben, ben kırmızı yapacağım.
Kırmızı mı yapmak istiyorsunuz?
Şunu.
Tamam. Büyüğü ablan kırmızı yapar. Sen de bunu yaparsın. Olur mu kızım?
Oğlum ben yapabilirim.
Evet.
Ada onu sen sarı boya, ben boya.
Kırmızı boyanacak anneciğim. Çatı kırmızıydı ya resimde.
He, ikisi de kırmızı.
Hı hı, ikisi de kırmızı olacak. Defne o bitti mi anneciğim? Bu var. Ver bir bakalım buna.
Anne boya olacağım. O altın sarısı o yüzden öyle.
Altın sarısı mı bu?
<laughs> De bu burada duracaktı.
Bitti sarı.
Bakayım.
Evet, bak bitti.
Bayağı da.
Evet. Aa, ben bitti.
O da mı bitti anneciğim?
Ben
Ee, o zaman fırçaları temizleyelim anneciğim. Bir büyük kırmızımız kaldı, bir de küçük kırmızımız kaldı.
Alabilir miyim?
Ver anneciğim. Arkadaşlar son parçamız kaldı. Son parçamızı boyayacaklar. Ee, mavi değil Ada.
açtım.
Ada kırmızı yapıyoruz anneciğim.
Kapatayım.
Evet, kırmızı ablan da.
Anne ilk önce sırasını beklesin.
Hayır, boyayı ortaya koy, kardeşin de alsın.
Anne ilk önce sırasını beklesin. Ada çok alıyor daha.
Tamam, Ada bilmiyor anneciğim. Yavaş yavaş yapar.
Ada asla. Şu kadar. O kadar, şu kadar al. Şu kadar bakalım.
Tamam anneciğim. Sen kendinkini boya, Ada alıyor annem.
Anne o kadar olmasın. Hemen ben bitireyim şimdi.
Hemen bitireceğim diye uğraşma bence. Yavaş yavaş yapıp daha güzel de yapabilirsin.
Ihı yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Hı.
Sonra arkadaşlarla birlikte kız kulemizi birleştirelim kızlar. Boyama işlerimiz bitti arkadaşlar. Burada boyadıklarımız var ama daha tam kurumamış. Kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da birleştireceğiz.
<laughs> Tamam. Ben bir de kırmızı boyadım. Bu da dönüyor.
Evet anneciğim.
Anne.
Düşüyor.
Rengarenk boyayabilir miyim bu çiçeği ben?
Hayır anneciğim, rengarenk güzel olmayabilir ama.
Hmm, vallahi boya biterse rengarenk boyamak.
Boya bitmez anneciğim. Hadi biraz daha ortalarını da boya. Daha sonra tekrardan üstünden geçeriz.
Ay bir bakalım kafamı.
Anne, rengarenk boyamak istiyorum ben. Hadi çok.
Kızlar çok ciddi bir şekilde boyuyorlar arkadaşlar.
Ben birazcık gidiyorum. Bye bye.
Aha gitti. Ada birazcık gitti. Beh, gel.
Ben başlayınca gideceğim artık.
Nereye gidiyorsun?
Bye bye.
Bay bay. Aha Ada yine gitti arkadaşlar. Ada kayboldu. Beh, geldi.
Kapımı buldum.
Kafanı mı vurdun?
Ben başlayacağım.
Bence ikinizinki de bitti artık. Zorluyorsunuz gibi geliyor bana.
Başlayacağım.
Kızlar.
Aka aka. Tamam.
Az kaldı. Bence bitti.
Aka aka.
Defne şuraya anneciğim. Bak şurada bir açıklık var.
İlk ben yapacağım. Çünkü kırmızı
Şimdi kızlar bunları koyuyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra birleştiriyoruz arkadaşlarla birlikte. Tamam mı kızlar? Arkadaşlar ahşap boyamamız kurusun.
Ay.
Kuruduktan sonra birleştireceğiz.
Çocuk buyurun.
Birleştirirken görüşmek.
Ada gözlük mü taktın? Çok güzel olmuş. Poşetten bileklik mi yaptınız kızlar siz?
Ayağıma
Arkadaşlar biz kız kulemizi birleştirdik.
Anne, ben bunu beğenmedim.
Sizlerle birleştirmeyi çok isterdik. Sizlerle birleştirmeyi çok isterdik arkadaşlar ama geçme yerleri çok zor geçtiği için biz de çok zorlandık arkadaşlar.
Arkadaşlar. Benim ayağıma ne var?
Birleştirip tekrar size dönmek istedik arkadaşlar.
Ayağım.
Ee, arkadaşlar böyle gayet güzel oldu kız kulemiz.
Ay.
Ama e, çok zor geçiyor arkadaşlar ve e, daha boyanmak için eksiklerimiz var. Eksiklerimizi de tamamlayacağız. Sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz kızlar, bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay.